Olan babadan görüş sohbet gezmeyi. Ben Çankırılıyım ama 15-16 yıldan beri sizin ekmeğinizi yiyorum. Bilenler bilir, bilmeyenler için kendimi tanıtmak zorunda kaldım. Bu bir kültürdür. Bizim oralarda daha farklı. Tabii ki her türlü kültüre saygı duymak gerekiyor. Bizim yaptığımız oyunlarda bazı oyunlar hep argoludur. Etik kurallar gereği o argolu oyunları yapmamayı düşünüyorum. Çünkü burada çoluk çocuk var. Yani sizin yaptığınız oyunlar da güzel, hoş. Hemen hemen bizim oyunlarımıza yakın. Elimizden geldiğinde 3-4 tane oyun yapıp niyetimiz sizleri eğlendirmek. Burada işte tanımıyoruz yani şu an şöyle baktığımız zaman tanıyan tanıyor bizi de. Tanımayan tanımıyor. Şöyle bir 8-10 kişi alalım şöyle. Gel Seyit Ali sen gel.
Seyit Ali geç. Sen de geç. Ayhan abi ya. Ayhan. Enişte İrfan abi siz ikiniz de gelin bir.
Şu demin kaçanlar var başka.
Geç bir dakika. Tamam bir dur.
Geç geç.
Ondan sonra Kurban sen de çık. Ondan sonra Nihat. Abi sen de çık. Nihat sen de gel.
Fatih vardı, Fatih.
Fatih. Fatih kim? Fatih. Tamam Fatih kim Fatih? Yusuf abinin dedi. Nurullah sen. Gel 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 gel. Sen Fatih gel sen buraya gel. Geç geç hoca efendi geç.
Biliyorum
Nurullah sen de gel.
Şöyle yuvarlak
Şuraya Nurullah. 2. Abi 2, 4, 6, 7. Tamam. Bir dakika geliyor geliyor.
Yani tanımayan varsa yuvarlak.
Abi sen de çık. 8. Çık sen de 8. 8. Sen de çık. 9. 9. Enişte sen de çık. 10. 10.
Ben de çekiyor musun?
Yasin. Sen de zıpçı 11. Yusuf abi 11.
Gelsin gelsin.
11.
Eskilerden söyle baba
11.
15 kişi var burada.
Yok yok enişte çık. Enişte gel. Bir dakika abi şöyle açılın. Bak şurayı şöyle bir şey arayın.
Gel oğlum geri gel.
Şu tarafa. Şu tarafa da şöyle çık.
Açıl açıl açıl.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Az daha açık şöyle bir.
Yeter yeter yeter.
Yeter fazla alma.
Yuvarlağı bozmadan
Başkan hiç oyuna çıkmıyor Aydın Hoca.
Efendim?
Başkan hiç oyun çıkmıyor.
Başkan.
Bunu bir oyun bir düzenli kurun ha.
Şimdi arkadaşlar.
Öyle.
Bak sessiz olalım.
Hocalar da kafa yedi ya.
Limon. İşaretini alın.
Kontrol etmiyor ya.
Ben şunu dinleyeyim diye.
Daha benim gibi olsun.
Sen de
Tamam mı değnekçi?
Tamam.
Tamam değil mi?
Abi tamam.
Sessizlik tamam mı?
Abi bak sessiz olun. Bu oyunu bak biz bilmiyoruz. Bu abi öğretiyor.
Ya çok oyun var da malzememiz yok. Ben çocuklara da söyledim, çok oyun var benim yani.
Ha. Ha.
Malzeme buluruz ya, sen oyun yap yeter.
Malzeme buluruz.
Ya
Şimdi sessiz
Malzemeye gerek yok.
oyunların ama çoğu da biraz argo var.
olalım.
Argoyu da etik kurallar gereği olmaz yani.
Argo olmasın da şöyle malzeme. Tabii tabii.
Ha.
Argo olmaz, çocukla var.
Bildiğimiz bilmediğimiz oyunları belki biliyorsunuz. Hemen hemen her köyde yaptığımız oyunlar bunlar. Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım sar.
Sarsana.
Gel sen bana bir kayış ver.
Palaska.
Bak ben ne diyorsam sen de aynısını söyleyeceksin. Ya tanımayanlar da hakkını hukukunu helal etsin. Yani saygı sonuçta burası bir köy meclisi. Burada yapılan burada kalıyor.
Evet evet.
Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım sar. Yüksek.
Çarşıdan bir pamuk aldım sar.
1 kilo pamuk aldım sar. Devam et.
Çarşıdan bir kilo balık aldım sar. Pamuk aldım sar.
Balık değil.
Abi sen... Abi kayışma yapıyor.
Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım.
Devam et, devam et, devam et.
Çevir. Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım, sar.
Çarşıdan bir kilo pamuk aldım sar. Çarşıdan bir kilo pamuk aldım sar.
Ya deli falan değiliz yani.
Çarşıdan bir kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 1 kilo pamuk aldım, sar.
Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım sar. Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım sar.
Çevir, çevir.
Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım sar. Ya siz lütfen iyi de çevirin.
Çantamda çok oyun vardır ha.
Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım, sar.
Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 2 kilo pamuk aldım, sar.
Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım sar.
Abi sar.
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım sar.
Abi sen niye? Sar.
Aydın Bey sen sarıyorum ya gör.
Sar sar. Sar kafa abi bak. Sar sar abi.
Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım, sar.
Enişte çevir. Çevir.
Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım sar.
Çevir abi çevir. Kapıyı çevir kapıyı.
Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 3 kilo pamuk aldım, sar.
Kafayı çevir.
Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım sar.
Oğlum şuraya yaz oğlum. Sessiz ol.
Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım, sar.
Kafayı da sallasana.
Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım, sar.
Abi kafayı da sallasanıza. Alo.
Ya benim kayış nereye gitti kayış?
Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 4 kilo pamuk aldım, sar.
Ha.
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım sar.
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım, sar.
Abi siz ayakla niye olmuyor ya? Ayakla niye olmuyor?
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım, sar.
İşte işte.
Çarşıdan 5 kilo pamuk.
Çarşıdan 5 kilo pamuk.
Gözlerini aç, gözlerini.
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım sar. Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım sar.
Gözlerini aç.
Kafa kafa.
Çarşıdan 5 kilo pamuk aldım, sar.
Çarşıdan 6 kilo pamuk aldım sar. Abi hop. Kalksana abi. Hopla. Hopla hopla.
Çarşıdan 10 kilo pamuk aldım, sar. Çarşıdan 10 kilo pamuk aldım, sar.
Hopla hopla. Hopla. Salla salla oğlum bak adam.
Abi kaçtı, kaçtı.
Hadi. Götünü kaldıramıyor. Oğlum.
Daha fazla.
Yap.
Çarşıdan 6 kilo pamuk aldım sat.